iki bir sekiz tane kamu görevlimizin teslimatı anında orada bizim bu yedi tane kahramanımızın ölüm emrini veren PKK'lı Süleyman Şahin adlı kişi aynı zamanda kamu görevlilerin bırakılma noktasında anlaşmayı imzalayan kişilerden bir tanesidir. O anda izleyenler var mı televizyonu bilmiyorum. O sekiz tane askerimizin, kamu görevlimizin içerisinde ellerini vermediler. Allah onlardan razı olsun. Ve o anda öyle bir bakışları vardı ki o haine. Bıraksalar gün geldiğinde seni parçalarım, parçalayacağım der gibi. Ve inşallah bu millet, bu yedi kahramanımız gibi daha nice kahramanlarımız var. Bunun hesabını mutlaka soracaktır. Ve soracağız da gün geldiğinde. Bugün ne zamandır? Önümüzde 30 Mart seçimleri. Onun akabinde tekrar genel seçimler. Ondan önce de bir cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bunların hesabı o günde sorulacaktır ama bizler her zaman için uyanık olmak zorundayız. Allah Türk milletine böyle bir daha bizim şehitlerimizin başında elbette ki ağlatmasın bizi. Ama şunu da çok iyi bilsinler ki bir millet olarak hepimizin duası nedir? Ya Rabbel Alemin bizleri şehitlik makamına ulaştır diye de dua ediyoruz. Burada bir belediye başkanı olarak benim duam odur. Cenab-ı Allah inşallah o makamı bize de nasip eder. Hepinizden Allah razı olsun. Mekanları cennet olsun. Şurada da fotoğrafımız aslında. Gel. Sanet O yana gitmezler ha. Arabanın çıkmaması da güzel değil mi? O, o, o hava şartları yok Buradan hiç böyle gitmezler yani. Ben yirmi sekizinde şey diyeyim abi. Ah, yani. Ya bu Musa Klasik'e basit kaldırmak lazım. Ya, Türk Cumhuriyeti Evet Evet Bunlar bizim Kahramanlarımız arkadaşlar Evet Muşlu, Vordulu evet, değil mi? Evet, bulamış. Salih Deniz, Rahmet Deniz. Yeter ailesi bizim arkadaşımız. <laughs> Bir tane demek. Bak selam Hatay, Bizim her <laughs> Cengiz Sarıbaş. Hocam nerede? Ziyar hocam burada mı? Burada. Da. Ziyar hocam bir Kur Kur'an oku. Tamam. Arkasından da bir fatiha ya, şey yapalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Gelin böyle bu tarafa gelin arkadaşlar. Şöyle bu tarafa doğru gelin. Oturalım şöyle şehitlerimizin arasına. Gelin. Çökün. Kuramın diye. Eyyühellezine emel <laughs> usta'inu bis sabri ve salat. ان الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا قالوا انا لله وانا اليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ بسم الله الرحمن الرحيم الف لام مين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك, وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Es salatu ve selam aleyke ya Resulallah, es salatu ve selam aleyke ya Habiballah, es salatu ve selam aleyke ya Seyyidil Amaline ve lakirin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz aş şerifi, Fatiha-i şerifi, Elif-i ve meydana gelen sevabı, alemler rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz'e, diğer peygamberlerimize, peygamberimizin ehli beytine, aleyhisselatü vesselamına, bu vatanı bize emanet olarak bırakan şehitlerimizin, ve burada şehit olan kardeşlerimizin ruhlarını hediyeledik eledik vasileyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bayrağımızı günlerden aşağı çekmek istemiyorlar fırsat verme. Vatanımıza göz dikenlere fırsat verme. Vatanımızda birliğimizi ve daim eyle.

18 mar şehitleri anma gününde bütün şehitlerimizin ruhu için, geride kalanlarımızın sihat, selamet ve esenliği için ve Allah rızası için El Fatiha. Arkadaşlar şöyle şuraya gelin. böylece bir, bir aynı hiç şey. Herkes yerinde dursun. Bilal şeklinde duralım o taraftan fotoğrafımızı alsınlar. Fotoğrafı kaç tane fotoğraf alalım. Gel. Gel, gel sıkıştık arasında. bir çökebilirsiniz. Arkadaşlar gelin şöyle hep beraber. Çok gel. Gelin gelin gelin. gelin. Açın bayraklarınızı açabilirsiniz. Elinizi açın Aktı bayanlar alabiliyor musun orada? senin bayanlar senin foto